Arkadaşlar selam aleyküm. İşimizin başında olduğumuz doğrudur. Herkes kol altında kebapçı Yalçın'a beklik. Geçen haftaki videomuzda dediğimiz gibi bugün size ne yapacak? İçli köfte yapacak. İçli köfteyi nasıl yapacak? Hangi malzemelerden yapacak? Hepsini içeride tek tek göstereceğiz. Baştan söyleyeyim, kanalımıza abone olarak beğenmeyi, yani o like değilsiniz ya, onu yapmayı unutmayın. Zaten yapıyorsunuz, Allah razı olsun, onu da biliyorum. Yorumlarınızı da tek tek okuyorum, beğeniyorum. Öne yazdıklarınızı da dikkate alıyorum. Şimdi ne yapak? İçeri gidek baba. Pat pat pat. İçli köfte için gerekli malzeme ne? Mesela burada parça etimiz var. Ayıklanmış kıyma. Biz bunu şimdi gözünüzün önünde makinede tıkır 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 çekeceğiz. Doğranmış soğanımız var. Ceviz var. Yağımız var. Kimyon, tuz, biber, sitti simit diye isim verdiğimiz simit, yani ince simit, irmeğe benzer. Bunları aşama aşama göstereceğiz. E peki diyecek ki ya kardeş tamam, biz bunu neye ne kadar koyacağız? Mesela biz biz bire bir soğan koyuyoruz. bire sıfır beş ceviz koyuyoruz. sıfır beş diyen ne? bir kilo ete yarım kilo dört yüz gram ceviz koyuyor. Siz de ona göre ayarlayabilirsiniz. Muhtemelen sizlerin hanımı, yani benim yengem, ablam, bacım, onlar da iyi yapıyordur ama biz bilmeyenler için bu haftada bunu yapalım dedik. Geçen hafta videoda söyledik. Umarım beğenirsiniz. Umarım kardeşinizi desteklersiniz. Şimdi ne diyecek? Etimizi çekek baba buradan. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ocağımızı yaktık. Şimdi ne yapacağız? Yağımızı atacağız. Hafif bir eriteceğiz. Üstüne de eti çekeceğiz. Aç. Yavaş ısınsın da. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun altını kısak. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi arkadaşlar kıymamızı da çektik. Bunu bu içindeki büyük kepkiri verir misin? Yağla kavuracağız. Ondan sonra soğanını atacağız. Ondan sonra baharatlarını, cevizini atacağız. Hepsini sizler aşama aşama göstereceğiz. Aynı zamanda altını yakmıştık videonun başında. İyi bir içli köfte. Nasıl olur? Hep beraber sizden izleyecek, yapacak. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Kapağımızı açtık. Güzelce bunu bir karıştırak. Şimdi bu kavurduğumuz yerde durmayak, vakiti de kaybetmeyek. Simidimizi mimidimizi ıslayak. Onu da göstererek gel baba. Şimdi arkadaşlar, sütlü simit dediğimiz simidi gördük. Şimdi buna iki peyle avuç un. Az oldu, az daha tak da şeyle. Şimdi şöyle bir parça hafif şeyle tuz attık. Azıcık pul biber. Biraz daha karabiber. Şimdi bunu güzelce bir harmanlayak. Şimdi bunu güzelce harmanladık abi. Şimdi suyumuzu aktarıyoruz. Şimdi bu şekil biz bunu ıslamaya bırakıyoruz. Bu bunu emecek. Bir iki dakika sonra sizden bu simit bu suyu emecek. Bir iki dakika sonra tekrar sizden emmiş halini tekrar gösterip yoğuracağız. Aynı zamanda arkadaşlar etimiz kavrulurken, simidimiz ıslanırken cevizimizi ayıklayarak bu şekil elimizde kırık. Çünkü bu e, kelebek ceviz aralarında siz de bilirsiniz yaprakları oluyor. Yani içli köfte deyip gelip geçme çok meziyetli bir iş. Tabi kolay iş yok. Her videoda dediğimiz gibi, dediğimiz gibi kolay, en kolay iş ekmek yemek, ona da çenemiz yoruluyor.
Şimdi arkadaşlar, Bismillah dedik, tekrar etimize gene etimizin şu an kavrulma kıvamı tamam. Şimdi ne edecek bunu? Soğanımızı zaten dediğimiz gibi bir vardı. Birebir soğanımız vardı. Bismillah. Al bakayım Murat Efendi. Şimdi soğanımızı attık baba. Ya Allah, Bismillah. Şimdi bunu aklı başında bir güzel karıştıracağız. Şimdi bunu beş on dakika kapatacağız. on dakika sonra tekrar açacağız. Şimdi arkadaşlar, soğan kavrulduğu yerde simidimizi yoğurak. Bunun birazını alak. Islandı şu an simidimiz. Senden bir şey istemiyorum. Yorma beni dünya dünya. El aleme rezil ettin. Şimdi babacığım, buramız, bunu ikiye bölüp yoğuracağız. Şimdi Urfalılar der ki çiğ köfteyi de elimizden aldı derler. Çiğ köfte değil, içli köfte. Şimdi ama bunun bazı ablalarımız, analarımız bundan aynı zamanda yapma da yapıyorlar. Yapmayı bilenler bilir, Antepler bilir. Şeyler, yuvarlak çay tabağı gibi dikler. Sabahleyin bunu soğuk çayla iyi olur. Efendime söyleyeyim. Bazı abla yengelerimiz de bunun içine tavuk göğsü çekiyorlar. Dağılmasın, tutsun diye. Hani bayramda yuvarlama yapıyorlar ya. Dağılmasın diye göğüs çekiyorlar. Göğüs bırakmaz. O yüzden göğüs çekiyorlar. Ama biz bunun ikisini de yani ne yapmaya ne bayram yuvarlamasına ne de içli köfteye tavuk göğsü kullanmıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Şimdi hemen bu kıvamına geldi. Bu bence iyi oldu. Bu iyi oldu, yok. Yok, güzel oldu, güzel oldu. Bence iyi oldu ha. Şimdi ne edecek? Tekrar soğanımızı bir karıştırak. Gel baba. Devam. Soğanımız ölmek üzere. Az daha ölsün. Cevizini atacak, tuzunu atacak. Ondan sonra doldurmaya geçeceğiz. Hemen örnek iki tane yapacağız. Şimdi arkadaşlar kapağımızı tekrar açtık. Soğanımız öldü. Allah rahmet eylesin. Şimdi baharatlarını atacağız. Al şu şeyle pul biber, kimyon, karabiberini de attık. Aa, tuzunu da attık. Şimdi baharatımız tamam. Altını kapattık. Güzelce yani bir karıştırdık. Aynı zamanda şu an belki inanmazsınız. Saat kolumda olsa saati gösteririm. Saat şu an gece bir. Gündüz çalıştık. Bunu müsait olduğumuz zamanda yapık. Vallahi de billahi de kışım çıktı desem yeri. He. Geçen hafta size söz verdim. İçli köfte videosu atacağım diye. Sözümüzü yemeyek, sözümüzde durak. Ya Allah bir.
Bunu aklı başında bir güzel karıştıracağız.
Bence bu iyi oldu. Aynı zamanda fritözü de açar. Çünkü bundan sonra fazla bir aşaması kalmadı. Saat geçiyor bak, bize eve koymaz maymaz da dışarıda kalırız. Şimdi buna cevizini de atık.
Hı. Dur bir kaşık alayım geleyim de tadına tuzuna bakak. Ulan ceviz gelmiyor ki. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah benden beraber yiyenlere de şifa olur. Yok. Anca bu kadar olur. Bundan iyisi olmaz. Şimdi ben örnek iki tane dolduracağım baba. Normalde bunu biraz soğutmamız lazım. İki tane dolduracağım. Kızartacağım. Size göstereceğim el bombasını. Ondan sonra evli evine, köylü köyüne. Şöyle bir parça alak. Bunu biraz evvel dediğim gibi biraz soğuması lazım. Ama işte dediğimiz gibi vakit geçirmemek için iki tane ben örnek göstereceğim. Bir parça su aldık. Az bir şey içine iki damla ben yağ damlattık yapışmaması için. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu böyle ipince açacağız. Açtıktan sonra Bismillahirrahmanirrahim hemen şeyle abi kaşık azıcık daha koyak bu kaliteli olsun. Hemen buradan bunu kapatacak. Şimdi içli köftemiz hazır. Kimi değil ki biz burada müşterilerimize satarken işte makine yapımı değil, bilmem ne değil, makine dolduruyorsunuz değil, hikaye. Şimdi bunu ne edecek? Sizden beraber fritözü atak, pim çek, bomba at. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yağımız hemen çıtır çıtır olacak. Şimdi dayı köftemiz bir yakın oldu baba.
Köftemiz hazır. Şuradan şunu kapatak, unutup unutmayak, yangın çıkarmayak. Şimdi biz normalde bunu ne yedik? Peçeteye koyuk ki mesela dinlenme aşamasında yağını emsin diye. Pim çek, bomba at. Bizim del bombamız bu. Şimdi gel baba. Şimdi abilerim, ablalarım, yengem, anam, dayım, babam, bizi izleyen kim varsa kardeşim, içli köftemiz hazır. Biz bunun sunumunu nasıl yapıyoruz? Normalde bunu bu şekil. Bak gördün mü abi? Bunu biz normalde böyle fıstığa banık müşterimize, misafirimize bu şekilde ikram ediyoruz ama yalancı Allah'ın düşmanı, yalan söylemenin bir anlamı yok gecenin bir vakti. Fıstığımız kalmamış. Baktım az bir şey vardı, onu aldım geldim. Bu şekil sizlere ikram ediyoruz, sunuyoruz. İnşallah beğendiniz. Umarım beğenirsiniz. Çünkü siz beni seviyorsanız ben de sizleri seveyim. Onu Allah biliyor, ben de bileyim. O yüzden bir dahaki YouTube videosunda görüşmek üzere. Abone olmayı, like yapmayı, kardeşinize destek vermeyi unutmayın. Benim bildiğim böyle. Benim hatam olduysa, yanlışım olduysa sizden özür dilerim. Allah'a emanet olun. Bir bir sonraki YouTube videosunda görüşmek üzere. Bismillahirrahmanirrahim. Rak. Reklama girer. Bunu da karşınızda yedim. Hakkınızı helal edin. <clears throat> Gecenin ikisinde, üçünde, birinde, onunda izleyenlere belki canı çeker o an olmayabilir. O yüzden de çok çok özür dilerim. Nihayetinde benim işim bu. Benle beraber yapıp da evinde yiyenlere de şifa olur inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.